Elektrik gitti geldi arkadaşlar. O sırada ben dedim ki kahvaltı hazırlayayım. Ee, elektrik geldi ama yine de mum ışığında hazırlamak çok hoşuma gitti. O yüzden artık mum ışığında kahvaltı hazırlayacağım. Pikniğe gidiyoruz arkadaşlar.
Gidiyorum. Beni bekliyor.
Ne?
Evet, bunlar da çay yanı.
Ama onu hiç çıkarma.
Ha, bu senin
Dedim sulanmasın, orada doğrarım.
Şu şimdi de şuraya. Sen Mine teyzene gülümse.
İsa bana bak. Gülümse. Vesikalık poz ver. <laughs> Gül gül diş.
Aç ağzını. Bence sen çek ama güzel değil. Bak bakayım şöyle. Ama çekmeme, ben sana atarım videoları falan.
Dur şarjım.
Öyle mi?
Ay su buz gibi. Tüh, oğlum burada olaydı. Oğlum. Oğlum.
O zaman piknik şimdi başlasın mı?
Aynen.
Bunu açmıştır bunu.
Kaç para bu beygir be?
Adı yedi buçuk mu?
Şey. Gerekli evrakları ayarlıyorum arkadaşlar. Şimdi kimlik fotokopimi ve ehliyet bilgimin fotokopilerini aldım. Ee, ikametgahım için de E-Devlet'ten indirdim ama aynı gün iki kere inmiyormuş. Ben bir kere indirdim. Onu yükleyemedim sisteme. O yüzden muhtarlığa geldim. Muhtarlıkta şimdi e, ikametgahımı çıkartacağım. Ondan sonra da sağlık raporu almaya sağlık ocağına gideceğim. Bu arada bugün cuma, hayırlı cumalar. Bakalım ne zaman başlatırlarsa da o gün başlayacağım. Evraklarımı ayarlıyorum şu an.
Körleniyor kör çerci gibi. E, boyumuzdan çıktı mı ki?
Yok yok.
Yo.
E, bugün ikinci günü diyor da.
Şeyde
E, o zoru yirmi dişe.
Ee, iki doktor zornak çekmiş.
Aa.
Meltem'in arabası.
Evet, tabii.
Tabii.
Ya nereye gittiniz oradan?
Geliyor.
Kurban olsun anacığım.
Bak yapıyor size.
Senden kıymetli.
He, değil mi? Bak.
Ee, ben Allah için bir, bir yeğenlerim içinde sevmedim çocuklarımı
Her şey var.
Seni bekliyoruz seni.
sevmem.
Geldiniz, niye beni aramıyorsunuz? Beş...
Şu şuraya bana bir terlik alsaydı nerede koyarım ama ben şu sudan içivereyim hemen bir tane.
Şu şeyli, şekerli.
Ha, bana da mı şey? Hayır ben
Şeker al.
Benimkine şeker koruma.
yok ana şekersiz içim ben.
Aa şeker var.
Halamın.
Ay hala da yeri.
Nasıl yaptı? <laughs>
<laughs> Ben Nurgül de bütün dolapların içini şey yaptı, raf yaptı.
Ha, ben de yapacağım.
Buradaki dolapları.
Az kaldı. Benim evdeki dolaba yapacağım ben de.
Ben de o kulpları ben taktım.
Ha.
Mustafa dedim dedim yapmadı.
Yapmaz.
Taktı, buldu buldu, götürdü şurada kestirdi. Koydu içine kat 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 çamaşır düzmeyi.
Ha, ben de aynısını yapacağım şimdi.
He. Sen konserve yapık. Bilmem şey yaptık. Biber, e,
Halamın kekliklerine bak. Kekliği düz ovada avlar. İki tane mi? Bu... Yani bu bir tek benim şanssızlığım olabilir arkadaşlar. Ee, sağlık ocağı taşınıyormuş. O yüzden de sağlık raporunu alamadım. Başka sağlık e, ocakları da vermiyor. O yüzden iki gün sonraya kaldı işim. Ben de annemgile geldim.
Bebeğimiz.
<laughs> Gelecek.
Evet.
Junior o da gelmek için heyecanlı. Bu aralar baya bir hareketli.
Biz de heyecanlıyız.
Evet. Çok hareketli teyzesi. Annem bunun tadını beğendiydi.
Hı.
Beğendiği kadar da var, yetmiş T L.
O güzel. Onun eskiden çocukken yerdik onun küçüğünü, hatırlıyor musun?
yetmiş T L. Bunun büyüğünü yiyorduk biz. O kadar bunlar daha ucuz.
Ne o?
On
Ya yeni uyanınca çok tatlı oluyorsunuz. Farkında mısınız? Annem. Bebeğim. Aşkım. Seni çok seviyorum. Güzelim. Ben nereden geliyorum ve artık hep nereden geleceğim? A yüz bir. Artık karşınızda bir A yüz bir çalışanı var arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki daha çok A yüz bir poşeti ve daha çok alışveriş göreceksiniz. Ee, şimdi aldıklarımı göstereceğim. Öncelikle bir fiş. Sebze alışverişi yaptım. Bir de birkaç bir şey buldum. Ama itiraf ediyorum, alışveriş yapmaktan ziyade şöyle bir bakınmak ve birkaç soru sormak için gittim. Daha başvuru aşamasındayım. Ee, evraklarımı hazırlıyorum. on liraya domates düşmüş. Konservelik normalde ama ben yemelik aldım. Şöyle bir kilo. Hatta birkaç kilo. Yani bir buçuk kilo. Ee, patates aldım. on bir ya da on liraya düşmüştü. Patlıcan aldım. otuz liraya düşmüştü. Yarın imam bayıldı yapmayı düşünüyorum. Tam böyle imam bayıldılık çok güzel patlıcan. Ee, bir de indirimde yulaf ezmesi buldum arkadaşlar. Normalde, e, etininkini kullanmıyordum boykot olduğu için. Ama diğerini de gerçekten yiyemiyorum. Kötü. Hani çok elzem mi, yemek zorunda mısın derseniz, e, kendimi gerçekten yulaf yediğimde daha midemi, e, hafif hissediyorum. Diğer yani kahvaltı yaptığımda çok ağır oluyor benim için. O yüzden maalesef bunu aldım ama başka bir marka keşfetmek istiyorum. Eğer bildiğiniz güzel yulafı olan bir marka varsa onu söyleyin. Yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bu arada abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Biliyorsunuz ki az takipçili böyle doğal ve, e, Samimi bir <laughs> YouTube içerik üreticisiyim. O yüzden e, abone olmanız benim için çok önemli. Ekstra önemli. Abone değilsen, aboneyseniz de etrafınızdakileri abone ettirirseniz çok sevinirim. Ve sanırım A yüz bir'den makaron alan tek kişi benim. Ama iddia ediyorum gerçekten bu makaronlar çok iyi. Yani gerçekten çok iyi. Ben beğendiğim için alıyorum. Tamam. Aldıklarım bu kadardı arkadaşlar. Şimdi bu poşeti sahiplerine götüreceğim. Sahipleri kimler mi? Burada poşeti bekleyen bir canavar var. Bakın. Şuna bir bakın. Çok afacan, çok. Hiç durmuyor. Çok yaramaz. An- hani çocuğunu şikayet eden anneler vardır ya. Şu anda ben öyleyim. Bu çok yaramaz. Bunu tutamıyoruz. Zapt edemiyoruz. Senin iflah olma şansın sıfır. Ama seni çok seviyoruz. Biliyor musun? Biliyor musun seni çok seviyoruz. Hey! Dostum. Şu eliyle beni ittirmesine de ayrı hoşlanıyorum. Oh! Senin yerim ben. Şimdi yavaşça yürü. Ee, vlogu burada kapatmayı düşünüyorum. Çünkü e, yeni vloglarda daha güzel içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı da unutmayın. Bu çok önemli. Bay bay.